Metinde de diyor ki yani öyle bir geçecek ki diyor. Ona Morales aşık olacak.
Ha.
Arkadaş Caddebostan plajında dolaşanlar gibi yani.
Ha üstüne alınma. Yani bu da İspanyol olayı saçma zaten.
O, lütfen yani kardeş biraz daha bak.
Peki beyefendi.
Aşık olacak o tarzda bir geçiş yapın. Lütfen geçin karşıya tekrar.
Ama işte arkadaş tarlabaşı havası verdiği için ben...
Öyle bir...
E, şey...
Onda da bana aşık olmaya şey yok. Hiç gönül yok yani.
O zaman belki bir gecelik bir şey olur. Yani... E, a, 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 aşk, a, a,
Evet.
Arkadaşım beyefendi yönetiyor.
Şimdi eserin evet eserin e, en can alıcı yerine geldik.
ha daha gelmemiştik yani.
Tabii. Tamam.
Arkadaşım geç.
Lütfen.
Arkadaş ben miyim?
Hayır, Dona geç.
Dona, Dona, Cristobita.
Peki. Dona hızlı geç. üç, iki, bir geç. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Dur orada.
Bu
Alfonso.
Ha ha.
Neydi senin adın?
Alfonso Paso bir şey ya.
Tamam.
Morales, Morales.
Paso ismim değişiyor benim.
Şimdi senin bakışını alıyorum.
O nasıl bir parça ya?
Arkadaşım.
Ha?
Sapık gibi bakma.
İspanyol bakışı bu.
Arkadaşım.
Ha, aba biraz şey.
Aşık gibi bak.
Aha aşık gibi.
Evet. Bak. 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 Tamam mı?
Yok maskeyi çıkarınca bütün hava gitti ya.
Ben şey yapıyorum ben.
Ben tam kıvama gelmiştim yani.
Hocam, pardon.
Buyurun beyefendi.
Esere göre burada ayakların isyanını görmemiz lazımdı.
Ben birazdan gerçekten göstereceğim ayaktan üstten. Şu yani giderek çünkü tamam haklı.
Beyefendi haklı.
Yani evet, şimdi
Beyefendi yönetin.
Ben ya, arkadaşa yardım etmek istiyorum ben.
geçer misiniz karşıya?
Çok e, yoruluyor bu.
Şimdi öyle bir geçiş olacak ki müsaade ederseniz ben göstereyim.
Tabii.
Yani ayakların isyanını burada görmeliyiz. Bu dansın adı ayakların isyanı. Yani öyle bir geçiş olacak ki buradan böyle. Evet.
Arkadaşım ayakların isyanını görelim.
El belde.
Anlıyorum da şimdi Salih abinin yaptığı daha ziyade böyle yöresel bir kasaba havası. Hani daha önce birkaç atlı geçmiş, pislemişler. Hani ona şey yani saçma bir hava oluyor. Ben
Arkadaşım senden yorum isteyen olmadı.
Hadi lütfen kardeşim öyle bir geçin ki yani az, az önce gösterdiğime ben.
Ayakların isyanını göreceğim.
İşveli olsun mu?
İşveli, işveli ve isyanını görelim. Ayakların isyanını görelim.
ya affedersin sürekli işve diyor. Ben ana arkadaşı anlamadım yani. İşve var, işve var.
Hayır o.
Ayakların isyanı.
Ayakların isyanı.
Evet.
Bu
Evet buyurun. üç, iki, bir kayıt.
Lütfen.
arkadaşın dibi düştü tamamen. Yani alayım mı ben? Ka kadrini
Kalsın, kalsın, kalsın Tolga yerde o.
ben ben mi işveli geçiyorum şimdi o zaman?
Evet.
Arkadaşım
He.
Bir daha karşıya.
senin ayaklarının isyanını göreyim.
Bir daha karşıya.
Ha.
Aynı isyanı karşıya doğru. Buradan, buradan, buradan karşıya. Evet, aynı gösteriyorsun. Buyurun gösterin.
Aynısı olmayabilir ama.
Olsun. Değişik.
Nasıl hocam? Bu bu biraz tereddüt var değil mi bu isyanda?
Güzel beyefendi.
Ha.
Beyefendi, oralar mühim değil.
Efendim.
Müzikle.
Ha.
Göster aşkını. Ayakların isyanı. üç, iki, bir. Mutlu bir ifade yüzünde.
Oo. Ee, ben gerçekten iki dakika oturmak istiyorum. Ama aşık, aşık havasını vermiş olabilirim şu an yani.
Şimdi hocam Alfonso bu anda sansa dansını bulur. Yani sansa dansı şu anda bulunuyor.
Salsa dansı tek kalçayla yapılan bir şey mi?
Evet.
Çünkü biri artık kullanılamaz durumda.
Tek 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 tek. Tek kalçayla salsaya geçiyoruz.
Tamam, o zaman salsaya geçelim. Buyurun.
Salsayı buldu.
Ben var mıyım salsada?
Lütfen salsayı, salsa alalım.
Sal, sensiz salsa olur mu ya? Arkadaş belki önce bir salsa. Ben de... E...
Evet. Güzel, devam et.
Hayır yani ben gör...
Tabii.
Hayır ben görsem...
Arkadaşım, sen birazdan salsanın nasıl bir dans olduğunu görünce konuşacağız seninle.
Ben öyle... En ufak fikrim...
Evet. At gözlüğü.
Şöyle, şöyle, şöyle ben ben tamamlıyorum hocam. Bak iki adımla yaklaştın ve salsayı burada buldun o adımınla.
Arkadaşım.
Onu aşkınızın bir nişanesi olarak ona sunuyorsun.
Tövbe yarabbim.
Ve salsa bu gece icat edilmiş oluyor. Az önce yaptı o figürü.
Tamam. Bulduktan sonra kıza sarılıyor.
Heh! Sarılıyor ve aşkımızın salsası olsun bu diyor.
Ya niye sarılayım? Bir dans bulmuşum ben. İçe, içmeye giderim, eğlenmeye giderim ya.
Hayır ama aşkınızın bir nişanesi olarak bu dansı ona lütfediyorsun. Onun dansı yani bu.
Haydi bakalım bismillah, haydi.
Lütfen. Evet.
Evet. Önce bir salsa müziği duyayım. Evet arkadaşım. Gel ortaya, bul salsayı.
Sen de her haltı çalmayı bilirsin yani. Mini, minik Ayşe'yi istedik, çalamadın.
üç, iki, bir, kayıt. Sarıl beline.
He?
Sarıl beline.
Ne yapayım?
Arkadaşım sarıl beline. Salsaya devam.
Ya adam dünden razı.
Hocam.
Ben ger geriliyorum yani.
Arkadaşım adam oyuncu.
Hocam yanlış mı yapıyorum?
Çok doğru yapıyorsun da partner yanlış yani.
Harikasın kardeşim. Devam.
Hocam dansın ruhuna aykırı bu.
Dansın ruhunu ben tam anlam anlamadım yani. Onu çözsem problem. Hazırım, çok hazırım.
Lütfen.
Gidip sarılıyorum, öpeceğim falan.
Lütfen. Daha içten, daha içten.
Arkadaşım çok mutlusun. Dans ederken yüzünde güller açsın.
Evet.
Dişlerini göreyim.
Öyle bir ifade var yani.
Onu oku...
Sırıt.
Şöyle hocam, o kadar seviyorsun ki diyor eserde. Onu o kadar çok seviyorsun ki içinden sana öyle bir dans bulayım ki aşkımızın dansı olsun diyorsun ve üzerine doğru hücum.
Evet.
Öyle diyor.
Evet. üç, iki, bir, kayıt. Buyurun.
Ha? Değil mi hocam?
Arkadaşım.
İşte bu eserdeyiz.
Arkadaşım. Siz de korkuluk gibi durmayın.
Efendim.
Kardeşim.
Yani sen de ona göster, karşılığını ver.
Arkadaşım kalksana.
Ko- beraber mi? Ha.
Sarıl beline.
Sarıl.
Aa.
Sarıl beline.
Aşağıda.
Evet, birlikte salsaya devam. üç, iki, bir, devam.
Çok güzel, evet.
Sahneyi kullan, sahneyi.
Bu. Bravo, bu. Bu.
Arkadaşım sahneyi kullan. Arkadaşım sahneyi kullansana.
Çok güzel.
Ne için? Bir, bir şey mi yapayım sahneden?
Yani
Ha.
Arkadaşım bütün sahneyi dolaşın. üç, iki, bir, sarıl beline.
Gel. Buralar işte şeyler.
Kes.
Piyano bölümü.
Kestik.
Buralarda şeyler. Hadi gel dans edelim.
Kestik.
çok güzel.
Yeter mi?
Çok güzel, bravo.
Çok tebrik ediyorum.
Tebrik ederiz. Bravo, bu kadar olabilir.
Evet. Aşkına dansı hediye et. Ar-
Al senin olsun, ne halin varsa gör.
Kestik. Aşkına dansı düzgün hediye et. Morales. Buyurun.
Kur'an çarpsın senin için buldum bu dansı. Çünkü ben bir iki kıvırdım, bana hiç yaramıyor. En azından sen al, sen e, bir şeyine yarar yani. He?
Cevap vereyim mi?
Hiç verme, hiç verme.
Şöyle.
Kestik.
Ben
Arkadaşım.
Ha.
Ee, ayaktaki arkadaşım bir, sen yerdeki arkadaşım iki. Arkadaşım bir.
ha bir güzel. Neredesin hocam?
Ben de görmüyorum ki.
Gene kaybettik.
Beyefendi.
Ben niye ikinci sıraya düştüm onu anlamadım yani.
Arkadaşım iki, çök yere. Arkadaşım bir, ver elini. Sağ elini ver. Evet. Elini öpeceksin. Dans hediye edeceksin. Arkadaşım bir. Surat ifaden çok mutlu olsun. Arkadaşım iki. İkna et onu.
Ee, canım adın neydi?
Dona, Dona.
Dona, Dona, don kısmı yeter bana.
Bana Kristalita.
Arkadaşım çabuk söyle.
Şimdi sana kurban olayım, bayılıyorum gerçekten. Bu dansı da sana lütfediyorum. Al, kabul edersen çok sevinirim.
Öp elini.
Hocam öpüşme sahnesini koyalım mı buraya? Öpüşme sahnesini buraya koyalım mı? Yani el öp...
Salih abinin içinde yaşayan bu tin, Tinto Brass'ı birisi alırsa çok sevinirim.
Hayır Tolgacığım bak burada yazıyor. Hocam dansın sonundaki partneri öpülmesini koyalım mı?
Hakikaten her şey yazıyor orada yani.
Arkadaşım.
Uydurmuyoruz ki.
Oraları yapamayız.
Ben hediye ettim, kabul etmesini bekliyorum.
Öp elini. Teşekkür ederim. Kabul ettim Alfonso Morales'te.
Kabul ettim Alfonso Morales.
Eyvallah. Kulağını öpüp küpeyi de alsın mı?